Babacığım ben <clears throat> doğum izni almak istiyorum.
Tamam oğlum. Nasıl istersen.
Yavrum, karın doğum yapacak çocuğum. Sen niye doğum iznine çıkıyorsun?
Ayol bu kadında romantizm namına hiçbir şey yok. Karısının yanında olmak için Muko.
Evet anneciğim, onun için.
Muko, biz ne güne duruyoruz? Yani Zeynep'e yardımcı olmak için elimizden gelen her şeyi yapmaz mıyız?
Ya, tabii, tabii ki. Eminim yaparsınız ama e, şimdi yani bu süreçte kocam da yanımda olsa fena mı olur?
Tabii ki çok güzel olur yavrucuğum. Bizzat sana doğum izni veriyorum. Git karının yanına otur. Birlikte kızımızı bekleyelim.
Sen ne istiyorsan onu yap oğlum. Şirkette bir sorun çıkarsa ben hallederim, merak etme.
O zaman hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sizler de sağ olun bir tanelerim benim. Benim tek dileğim sizlerle birlikte kalabalık, büyük bir ailenin içinde, huzur içinde yaşamak. Başka ne isteyebilirim ki?
Biz geldik.
Günaydın.
Aa, ay.
Günaydın.
Günaydın.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun, hoş geldiniz yavrucuğum.
Hoş geldiniz.
Buyurun, buyurun. Buyurun, çok rica ederim, buyurun.
Ya Dünürler, biz kahvaltımızı ettik de öyle geldik.
Aa, dünyada olmaz, çok rica ediyorum. Allah aşkına buyurun.
Hadi lütfen. Şevket.
Hadi.
Niye kaşınıyorsunuz siz?
Ya bizim evi tahtakuruları bastı.
Ne? Ay iğrenç!
Yine mi? Ee, ne, ne olacak şimdi?
Ya işte evi ilaçlayacaklar. Biz de iki gün eve giremeyeceğiz. O yüzden ben de herkesi topladım getirdim buraya.
E, iyi aldın sen.
Mukaddes.
Tövbe estağfurullah ya.
Ya Şevket sana otele gidelim dedim değil mi?
Ay canım olur mu öyle şey? Çok rica ediyorum. Ya şöyle buyurun geçin. Ya ne kadar iyi etmişsin evladım benim. Selin'cim çok iyi yapmış. Buyurun çok rica ederim birlikte kahvaltı edelim.
Hadi, hadi.
Buyurun, buyurun.
Elif su dur. Semanur hadi siz yukarı çıkın.
Ne yapıyorsun Fatih?
Şimdi bulaşır falan.
E haklı tabii çocuğum, bulaşır yani.
Fatih.
Gel buraya gel.
Bu bulaşıcı bir şey değil.
Ne belli?
Oy ben hem süreceğiz geçecekten korkmayın korkmayın.
Ne belli?
Yavrum bulaşıcı bir şey değil bu, sadece böcek ısırığı.
Ya enişte niye bize uyuz muamelesi yapıyorsun?
Orhan sus konuşma sen.
Damat.
Efendim reis baba.
Ne oluyor?
Hayatım abartıyorsun.
Ben sorumluluk sahibi babayım. Her ihtimalde göz önünde bulundurmam gerekiyor. Hamile karım var, oğlum var lütfen.
Vallahi çok haklı benim çocuğum yani.
Ben size söylemiştim değil mi? Ha? Hadi bakalım kalkın gidiyorsun, kalmıyorsun. Hadi bakalım. Ne yaptın oğlum be? Şevket! Dur bakayım.
Ne yaptın aşkım?
Ya ben bir şey demedim ki yani bizim için.
Hadi git gönlünü al. Hadi. Hadi.
Niyeti kötü değil her şeyden önce.
Şevket Beyciğim ama burası sizin eviniz sayılır.
Yani Fatih ne kadar pipirikli siz çok iyi biliyorsunuz. Rica ederim yapmayın.
Ya evet dayı, sen abimi bilmiyor musun Allah aşkına?
Huyu kurusun. Hadi kardeşim hadi gel hadi.
Babacığım sen niye çocukla çocuk oluyorsun?
Kim la çocuk? Bu mu çocuk? La eşek kadar adam bu be.
Evet Zeynep, kim çocuk? Tamam reis baba, ben bir çocuğum. Aynı zamanda da eşeğim.
Konuşma damat. Siz kalıyorsanız kalın. Ben gidiyorum, tamam mı?
Ee.
Of baba ya.
Uy abi inat etme de.
Gitme reis baba. Sen bizim başımızın tacısın, evimizin direğisin. Özür dilerim, gitme.
Hadi lan oradan. Yılışıklık yapma. Hadi bakayım.
Ama dün gözlerin dolmuştu.
Lan konuşma lan.
Ee, baba yeter da. Laz damarın tuttu iyice ha. Niye bu kadar büyütüyorsun ki olayı? Sanki Fatih'i bilmiyorsun, tanımıyorsun. Benim iyiliğimi düşündüğü için böyle yapıyor baba. Uzatma daha fazla. Hadi gir.
Tamam. O zaman büyütmüyorum. Ben de böyle sakin sakin çekip gidiyorum. Anladınız mı? Hadi bakalım.
Hayır, en iyisi gitmek. En iyisi gitmek.
Hayır efendim, kimse bir yere gitmiyor. Günay kapıları kilitle kızım.
Ay Gülsüm Hanım.
İtiraz istemiyorum. Herkes burada kalacak, anlaşıldı mı?
Ne oluyor ayol? Ne oluyor? Şimdi gidiyorsunuz değil mi? Vallahi kalın diye ısrar ederdim ama malikane bize kadar yoksa...
Mukaddes.
Mukaddes?
Ne oluyor ayol? Kötü bir şey mi söyledim ben? Ben şimdi ne dedim?
Günay, yavrum misafirlerimizin odalarını hazırla. Hadi çabuk ol.
Peki efendim.
Kalıyorlar mı yani?
Kalıyorlar.
Günay, hamamı da hazırla.
Gel Şevket hadi açalım şu portakal sularını.
Yani hadi.
Biraz tek atalım.
Adem bak senin için kalıyor. Sen dedin diye. Başka bir şey.